Yıllarca aşk yaşayan Selin Ciğerci ile Gökhan Çıra çifti 2019 yılında görkemli bir düğünle nikah masasına oturdu. Evliliklerinde anlaşmazlıklar yaşayan ikili 10 Eylül 2021'de tek celsede boşandı. Ayrılığa dayanamayan çift 5 ay önce yeniden barıştı. İlişkilerini bu sefer gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ikili bugün ikinci kez nikah masasına oturdu. İlk evliliklerinde gösterişli bir düğün töreni yapan çift bu sefer sadeliği tercih etti. Avukatlarının ofisinde sade bir nikah töreni yapan ikili sadece yakın arkadaşlarını davet etti. Gökhan Çıra ikinci nikahına beyaz gömlekle katılırken Selin Ciğerci kot pantolon ve siyah bir bluz tercih etti. Sosyal medya hesabını aktif bir şekilde kullanan ve Instagram'da 4,5 milyon takipçisi bulunan Ciğerci, nikahından kareleri de paylaşmayı ihmal etmedi. Beyaz güllerden oluşan bir gelin çiçeği tercih eden Selin Ciğerci, pastalarına da yine yeni yeniden notunu yazdırdı.